Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Çok sevilen dizi Eşref Rüya dizisinde Hıdır karakterini canlandıran ünlü isim maalesef yürekleri dağladı. Levent Özdilek acı haberi verdi. Bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz. Haberin detayları geliyor. Kanal D ekranlarının reyting rekortmeni dizisi Eşref Rüya'nın setine ateş düştü. Dizide Hıdır Elverdi karakteriyle fırtınalar estiren usta oyuncu Levent Özdilek aldığı acı haberle sarsıldı. Ünlü oyuncuyu yasa boğan o gelişme ve detaylar videomuzda. Bildiğiniz üzere bu sezon Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir ile birlikte Eşref Rüya kadrosuna dahil olan ve canlandırdığı Hıdır karakteriyle hikayenin kilit isimlerinden biri haline gelen Levent Özdilek performansıyla alkış topluyordu. Ancak usta oyuncunun bugün sevenlerini üzen bir haber verdi. Gelen son bilgilere göre Levent Özdilek'in kıymetli annesi hayata gözlerini yumdu. Annesinin vefatıyla büyük bir üzüntü yaşayan usta oyuncu bu zor gününde ailesi ve sevenleri tarafından yalnız bırakılmıyor. Cenaze töreni yapıldı, Mersin'de toprağa verildi. Sanat camiasından ve Eşref Rüya dizisi ekibinden taziye mesajları yağmaya başladı. Bu acı kaybın ardından dizi çekimlerinde kısa bir değişiklik yapılıp yapılmayacağı ise henüz bilinmiyor. Biz de kanalımız adına usta oyuncu Levent Özdilek'e ve kederli ailesine sabır, merhumeye Allah'tan rahmet diliyoruz. Konuyla ilgili gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağız. Hayat ve Eğitim kanalı olarak mekanı cennet olsun diyoruz. Hoşça kalın.